Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizi yapıyoruz. İkinci dersimizde de yine harflerle ilgili konuşacağım. Birinci dersimizde çünkü harflerin işte ünsüz, ünlü ayrımını yapmadık. Neden önemli bunu yapmak? Çünkü Rusça'da ilk derste anlattığım gibi bazı harfler var ki Türkçe'de yok. O yüzden. Evet, Rusça'da ünsüz harfler aynı Türkçenin ünsüz harfleri gibi hiç değişmiyor. Onlarla ilgili bir problemimiz yok. O yüzden onlarla ilgili konuşmayacağım. Yani örneğin P harfi nasıl bizde ünsüz bir harfse Rusça'da da aynı şekilde ünsüz bir harftir. Fakat ünlü harflerde birazcık değişiklik var. Ama öncelikle ünlü harflerde Türkçe ile aynı olanları söyleyeceğim. Biliyorsunuz Türkçe'de de kalın ünlü harflerimiz var, ince ünlü harflerimiz var. Rusça'da da aynı şekilde kalın ünlü harfler var, bir de ince ünlü harfler var. Rusça'da ekranda gördüğünüz gibi A, O, U, I harflerimiz aynı birebir e, Türkçe ile değişmiyor. Yani ses olarak, e, yazı olarak farklılık taşıyabilir. Bir de kalın harflerde sadece E harfimiz e, kalın ünlü harfler içerisine giriyor Rusça'da. Bizde ise ince ünlüler olarak geçiyor. Bunu unutmayın lütfen. Yani Rusça'da kalın ünlü harflerle ilgili bu kadar. Yani beş tane kalın ünlü harfleri var. A, O, U, I bizim harflerimizle aynı. Ee, sadece farklılık taş- taşıyan harf E harfidir. Rusça'da E harfi kalın, Türkçe'de ise ince harf olarak biliyoruz. Evet, şimdi ince ünlü harflere geldik. Türkçe ile sadece ve sadece aynı olan ince ünlü harf ses olarak tabii ki İ harfidir arkadaşlar. İ harfi yani Türkçe'de nasıl ince ünlü harftir? Yani önündeki ünsüzü inceltiyor, kendisi de olduğu gibi okunuyorsa aynı şekilde de Rusça'da da öyle. Ve gördüğünüz gibi E, e pardon Y, Yo, Yu, Ya harfleri ise bizde bulunmayan harflerdir. Ve gördüğünüz gibi çift ses veriyor. Altta seslerini yazmışım. Ee, ve Türkçe'de bu harfler yok.
Ve ince ünlü harfler içerisine giriyorlar. Ve e, şunların özellikleri şurada önemlidir. Kelime içerisinde yazıldıklarında tek ses de verebiliyorlar, çift ses de verebiliyorlar arkadaşlar. Burada önem taşıyorlar. Çünkü tek ses verdiği yerde bu harfleri tek ses okumazsanız büyük bir problem yaşarsınız. Şöyle, kelime farklı anlam taşır. Ee, yanlış yanlış anlaşılır ve ım, anlaşılmaz bir duruma gelebilir. O yüzden e, ilk tek ses ne zaman veriyorlar? Oradan başlamak istiyorum. Ondan sonra çift sese geçeceğim. Çünkü çift ses vermeleri kolay. E, tek ses vermeleri de aslında kolay. Sadece dikkatli olmanız gerekecek. E, nerede dikkatli olacaksınız? Ne zaman tek ses olacak? Burada da yazmışım arkadaşlar. Dikkat edin lütfen. Ünsüz harften hemen sonra gelirse bu harfler. Yani gerçekte bunlar çift ses veriyorlar. Hani teke tek yazıldığı zaman da Y, yo, yu, ya sesi veriyorlar. Fakat kelime e, içerisinde ünsüzden hemen sonra geldikleri zaman Y bizim E harfi olarak düşünün. Yo bizim Ö harfi olarak düşünün. U bizim Ü harfi olarak düşünün. Ya bizim E harfi olarak düşünün. E, yani şapkalı A diyoruz. Lütfen unutmayın. E, çünkü burası çok önemli. E, dediğim gibi bunları yanlış okursanız, yani bunların böyle tek ses vermesi gerektikleri yerde çift ses olarak okursanız e, kelime yanlış anlaşılabilir. Karşınızdaki sizi anlamayabilir. E, o yüzden lütfen dikkatli olun. Buraya da örnek yazmışım mesela, bakın arkadaşlar. E, hemen ünsüzden sonra gelmiş. Bak, bir kelimede iki tane bu harften kullan, iki e, ince ünlü harflerden kullanılmış. Ve gördüğünüz gibi e, buradaki kelime içerisindeki bu harfimiz Y harfimiz E olarak diyebileceğiz. E, buradaki harfimizi de aynı şekilde şöyle şapkasını koymayı unutmuşum. Hemen koyuyorum arkadaşlar.
Böyle şapkalı A olarak koydum arkadaşlar. Evet. Yani okunuşa geldiğimizde de okuyorum arkadaşlar. Bakın bizim harfimiz gibi düşüneceğim. Bunu hani ses olarak me nya diyeceğim. Yani mye, mye nya değil yani arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bu kelimemizde şuda diyeceğim. Yani syuda demeyeceğim. Buradaki kelimemizi de aynı şekilde o şol diyorum. Yani ö sesini vermeye çalışıyorum. Yani buradaki amaç nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz ince ünlüler ne işe yarıyor? Önündeki ünsüzü inceltmek için. Burada da bu harfler önündeki ünsüzü inceltme amaçlı. Yani bunu da yapmamız için Türkçe harflerle kıyasladığımızda daha kolay ses çıkarabiliyoruz. Çünkü e, derslerde de e, arkadaşlar okuduğu zaman e, sıkıntı çekiyorlardı ve e, gerçekten hani e, Türkçe ile kıyasladığımızda daha kolay e, bu sefer sesleri e, doğru şekilde vermeye başladılar. Evet arkadaşlar, e, ince ünlülerin yani Y, Y, U, Ya harflerinin ünsüz harften hemen sonra geldiklerinde tek ses vereceklerini gördük. Şimdi bu harflerin ne zaman çift ses verdiklerine bakacağız. Şunu da diyebiliriz. Yani ünsüz harften e, başka, yani kelime başında geliyorsa, ünlüden hemen sonra geliyorsa, e, hatırlıyorsanız birinci derste anlatmıştım, ince, inceltici ve kalınlaştırıcı harflerimiz vardı. Onlardan hemen sonra geliyorlarsa oldukları gibi okunuyorlar yani. Orijinal e, nasıl söylüyorsak aynı öyle okunuyorlar yani. Bir sıkıntı olmuyor. Yani bu harfler kelime başında geliyorlarsa örnek olarak söylüyorum arkadaşlar.
Ya harfi mesela yan var okunuyor. Yo harfimiz yol ka okunuyor. Y harfimiz jest okunuyor. U harfimiz de Yuri okunuyor. Yani e, gördüğünüz gibi kolay yani. Olay sadece dediğim gibi unutmamanız gerektiği yer ünsüz harften hemen sonra geldiklerinde bizim harflerle kıyaslayacaksınız arkadaşlar. Lütfen ama lütfen unutmayın. Ünlüden hemen sonra geliyorlarsa yine oldukları gibi okunuyorlar. İ, yun diyoruz. Ho, ro, şa, ya diyoruz. Ye, yo diyoruz. Si, ne, ye diyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hani ne kadar güzel ses çıkıyor. Yani bu sesler yani açık çıkıyor. Ee, inceltici, kalınlaştırıcı harften hemen sonra geldiklerinde okuyorum arkadaşlar. Siyem diyoruz. Çia diyoruz. Çio diyoruz. Çiu diyoruz. Neden? Çünkü bunlar ne yapıyorlar e, önündeki bu inceltici, kalınlaştırıcı harfler ne yapıyorlar önlerindeki ünsüzleri? Dur sen hani e, olduğun gibi oku, okunacaksın diyorlar. Hani ve onlardan sonra gelen harf e, ince ünlü Y, Yo, U, Ya'dan biri ise bunlar hani o, orijinal olarak çift ses verdikleri için orada da çift ses veriyorlar arkadaşlar. Aslında hiçbir zorluğu yok. Ee, yani harfleri bildikten sonra hani ilk dersimizi dinlediyseniz ikinci derste de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Lütfen hani böyle hani sıkıntı yapmayın kendinize. Ay bu karışık değil. Yani şunu bileceğiz. Ünsüz harften hemen sonra geliyorlarsa tek ses verecekler. Bizim harflerle kıyasladığımızda bizim harflerden hangi sesi verecekler? Şunlara bakıyoruz. Amaç neden bunlara baktığımız, yani E, Ö, Ü, E'ye bakmamız, önümüzdeki yani bunların önündeki ünsüzü inceltmek amaç arkadaşlar. Yani e, bu harflerimizle ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar arkadaşlar. E, Yani aslında hiçbir zorluğu yok. Evet, üçüncü derste görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Üçüncü derslerde de bol bol örnekler yazacağız. Ee, yani konuşma yapmaya çalışacağız. Hani ilk insanlar tanıştığında neler söylerler, neler konuşurlar. Ee, onu anlatacağım. Ee, biraz hani kelime deposu yapacağız. Ee, eğer merak ediyorsanız şu hani örnekteki kelimelerin anlamını e, bakabilirsiniz. Yani e, söylememe gerek yok çünkü hani kafa bulantısı yapmak istemiyorum. Ben sadece örnek amaçlı hani bu seslerin çıkması ile ilgili örnek amaçlı koydum. Ee, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.